Gazze'ye gidiyoruz şimdi. Soykırım altındaki Filistinliler ilk iftarını enkaz yığınlar arasında yaptı. Yüzlerce kişi sokakta kurulan sofrada bir araya geldi. İsrail ateşkes anlaşmasını ihlal ederek Gazze'ye insani yardımların girişini durdurdu. Hamas şantaj olarak nitelendirdiği karara tepki gösterdi.
İftar sofrası enkazların arasında kuruldu. Yüzlerce Filistinli ilk orucunu savaşın gölgesinde açtı.
Biz buradayız ve hiçbir yere gitmiyoruz. Bugün bu toplu iftarla bunu bütün dünyaya gösterdik.
Yolun iki tarafında enkaz yığınları, ortada uzayıp giden masalar. İsrail saldırılarında yerle bir olan Gazze'de Filistinliler sokaktaki iftarda bir araya geldi. Yardımlarla donatılan sofrada yüzlerce kişi ağırlandı. Zor şartlar altında Ramazan'ı karşılayan Filistinliler her şeye rağmen umutluydu. Birlik, beraberlik ve direniş mesajları verildi.
Burada insanlar birbirlerine kenetlenmiş durumda. Onca saldırıya rağmen bu halkı bölmeyi başaramadılar.
Bu toplu iftarlar çok önemli. İçimizdeki direniş duygularını güçlendiriyor.
Savaş, açlık ve soğuk. Filistinliler her türlü zorluğa rağmen kutsal aya kavuşmanın sevincini yaşadı. Çocuklar geleneksel kıvılcım saçar oyunlarını oynadı. Ateşkesin ilk aşamasının sona ermesiyle İsrail anlaşmayı bir kez daha ihlal etti. İşgalciler Gazze'ye insani yardım girişini durdurdu. Tüm esirler serbest bırakılıncaya kadar tırların geçişine izin vermeyeceğiz tehdidinde bulundu. Hamas şantaj ve anlaşmaya darbe olarak nitelediği karara tepki gösterdi. Kalıcı ateşkes için arabuluculardan İsrail'e baskı yapması istendi. Bir İsrailli esirin serbest bırakılan kardeşiyle vedalaştığı görüntüleri de yayınladı Hamas. Birbirine sarılan iki kardeş Netanyahu yönetimine seslendi.
Siz delirdiniz mi? Daha kaç kişi öldürmek istiyorsunuz? Artık yeter. İkinci aşama için imzayı atın ve bizi buradan çıkarın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.